Kofi Annan tarafından Kıbrıs için hazırlanan barış planı Kuzey Kıbrıs Türklerini ikiye bölmüş görünüyor. Bir tarafta dünü hatırlayanlar, ambargolardan ve katliamlardan ders çıkaranlar bulunuyor. Diğer tarafta ise yarın için kaygı duyanlar var. Onlar da yepyeni bir gelecek kurma kaygısıyla Kofi Annan barış planını destekliyor. Aslına bakarsanız Kuzey Kıbrıs'ta taraflar Kofi Annan planıyla değil, dün ile yarın arasında bölünmüş görünüyor. Kıbrıs'ın tarihi savaş, çatışma, yıkım ve ölümü anlatıyor. Bu tarihin son 50 yılının bilançosunda birbiriyle çatışan, birbirine şüpheyle yaklaşan ve birbirine düşman olan iki halk bulunuyor. Ve bu iki halkın son 29 yılda giderek ayrılan yollarını bir barış planının birleştireceği varsayılıyor. Oysa Kıbrıs'ın kolektif hafızası bölünmenin odak noktasını oluşturuyor. Tarihte yaşananlar aynı köydeki, aynı evdeki ve aynı iştekilerin birbirleriyle savaşını, ölümü ve göçü anlatıyor. Kıbrıs'ın bugününü teslim alan, yarınını kuşatan tarih, Türkler açısından hiç de olumlu bir mirası barındırmıyor. Her 5 vatandaşından 4'ünün Rum olduğu o Kıbrıs yıllarını, o siyah beyaz yılları yaşayanlar, acılı, zorlu ve kanlı süreçte azınlık olmanın sıkıntılarını hatırlıyor. Kıbrıs'ta huzurlu ve dingin günlere son veren bağımsızlık tutkusuydu. Kıbrıs İngilizlerin sömürgesi olarak bir vali tarafından yönetiliyor. İngilizler Kıbrıs'ı üzerinde güneş batmayan imparatorluklarının narenciye bahçesi olarak görüyordu. Ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sömürgelerin birer birer bağımsızlığını kazandığı yıllardı. Bağımsızlık akımının başını ise Rumlar çekiyordu. İngilizler bağımsızlık yanlılarına katı ve acımasız bir takibat başlatmıştı. Ancak bu tavır halk içinde bağımsızlık ateşinin daha da alevlenmesine neden oldu. 1950 yılına girildiğinde Kıbrıslı Rumlar için bağımsızlık fikrinin ne olduğu yavaş yavaş ortaya çıktı. Ortodoks Kilisesi tarafından yapılan ankette Kıbrıslı Rumların %96'sının bağımsızlıktan Enosis yani Yunanistan'a bağlanmayı anladığı belirlendi. Bu anketi yapan kilisenin başına ise Makarios atanıyordu.
Bu yıllarda sayıları 100 bin bulan Kıbrıs Türk halkı siyasetten uzak, tarım, ticaret ve memuriyetle geçimini sağlıyordu. Anavatan Türkiye ise henüz gündemine Kıbrıs diye bir sorunu almamıştı. 1955'te General Grivas'ın adaya gelişi sonun başlangıcı oldu. 1 Nisan günü patlayan bombalar EOKA adlı aşırı sağcı örgütün faaliyete geçtiğini duyuruyordu. Hedef sadece İngilizler değil, komünistler ve Türklerdi. EOKA kısa sürede Kıbrıslı Rumlar arasında taban buldu. İngilizler yayı iyice germiş, tutuklamalara başlamıştı. Bu dönemde İngilizler tarihi politikalarını Kıbrıs'ta da yürürlüğe koydu. Böl ve yönet sihirli formülü Kıbrıs'ta Türklerin polis teşkilatına alınması ve bağımsızlık yürüyüşlerinde Rumların karşısına çıkmasını sağladı. Artık Kıbrıslı Rumlar karşılarında üniformalı Türk düşmanlarını görüyordu. EOKA ise Türk toplumuna dönük yaygın bir sindirme, korkutma ve terör kampanyası açmıştı. Türkler bu saldırılara karşı Doktor Fazıl Küçük'ün kurduğu Kıbrıs Türktür Partisi ile örgütlenmeye çalıştı. Ancak bir tarafta örgütlü, silahlı ve saldırgan EOKA, diğer tarafta silahsız ve mağdur Türkler vardı. 1957 yılından itibaren Kıbrıs Türk toplumunun kaderini belirleyecek olan süreçte genç bir avukat daha radikal görüşleriyle öne çıktı. Rauf Denktaş Rum'a karşı silahlı mücadeleyi savunuyordu. Bu dönemde Türkiye'nin verdiği destekle kurulan Türk Mukavemet Teşkilatı'nın temellerini Denktaş ve arkadaşları Türkiye'den gelen subaylarla birlikte attı. Subaylar beraberlerinde 24 tane de tabanca getirmişti. İngilizler adada yaşanan terör ortamını sonunda bağımsızlık ödünüyle çözmeye karar verdi. Orta Doğu'nun bu stratejik adasında üsleri olacak, karşılığında da ada bağımsızlığa kavuşacaktı. Londra ve Zürih anlaşmalarıyla adaya bağımsızlık verildiğinde tam 199 maddelik anayasa Türklerin haklarını güvence altına alıyordu. Türkler Kıbrıs Devleti'nin yönetiminde artık söz sahibi olabilecekti. Ancak Kıbrıs'ta zenginlik Rumların elindeydi. Adadaki narenciye bahçelerinin %98'i Rumlarındı. Adadaki arazilerin sadece %11'i Türklere aitti. Rumlar yoksul Türk nüfusunu ekonomik olarak kuşatmıştı.
Barışı anlatan zeytin dalıyla sembolize edilen Kıbrıs bayrağı Türklerle Rumları aynı değerler altında buluşturmamıştı. Rumlar Türklere çok fazla hak tanındığını, Türklerin devlete saldırdığını iddia ederek anlaşmayı bozmaya karar verdi. Makarios diplomasi masalarında çözemediği bu talebini silahla almaya çalıştığında Türkler için ikinci terör dönemi başlıyordu. Bu dönemde EOKA yeniden sahneye çıktı. Bu defa çok daha sistemli ve silahlı bir yıldırma kampanyası başladı. Hedef yeniden Enosis'ti. Yunanistan'la Rumların birleşmesi amaçlanıyordu. Bu amaç için Türklerin evleri, hatta Türk Büyükelçiliği kurşunlanıyordu. Noel ayaklanması olarak bilinen bu çatışmalarda Kıbrıs Türk Kuvvetleri Doktoru Nihat İlhan'ın evine yapılan baskın tarihe Kanlı Noel olarak geçti. Doktorun biri 6 aylık, diğeri 4 ve 7 yaşındaki 3 çocuğu öldürülüp banyo küvetine atıldı. Artık saldırılar katliama dönüşmüştü. Türkler ellerindeki az sayıdaki silah ve cephaneyle Rumların saldırılarına karşı koymaya çalışıyordu. Rumlar Küçük Kaymaklı'ya bir başka EOKacı Nikos Samson'la saldırdı. 5000 Türk'ün yaşadığı köy Samson'un Türklere ölüm diye bağıran militanlarının yoğun saldırıları sonrası boşaltılmak zorunda kaldı. Türkler kurşuna dizildi ve Kıbrıs Türkleri için ilk göç dalgası başladı. Rumların 4 gün süren saldırılarının bilançosu tam 300 ölüydü. Türk Hava Kuvvetleri'nin Rum mevzilerine yaptığı karşı saldırı Rumlar için tam bir şok oldu. Türkiye Kıbrıs'ta oldu bittiye göz yummayacağını açıkça ortaya koyuyordu. Devreye giren barış gücünün çabalarıyla Türkler Kıbrıs'ta 103 köyde Rumlarla birlikte sürdürdükleri yaşamlarını bırakarak toplu yaşayabilecekleri bölgelerde iskan edildi. Kıbrıs'ta yeşil hat ve toplumlar arası bölünme ilk kez o gün gerçekleşti. Bu dönemde Yunanistan'sa sivil giysili askerlerini Rum tarafına yerleştirmeye başladı. Rumlar açıkça Enosis'i en kısa zamanda sağlayacaklarını söylüyorlardı.
Rumların adaya yeniden dönen Grivas önderliğindeki saldırılarında ikinci raundda bu defa kuşatma ve ambargo vardı. Türklerin yaşadığı bölgeler Rum silahlı güçleri tarafından kuşatılmış, yemek, su, ilaç Türklere verilmiyordu. Türkler adanın sadece %3'ünde mahsur kalmıştı. Türkiye'nin bu dönemde Kıbrıs'a müdahale etmesi, Amerikan Başkanı Johnson'ın İsmet İnönü'yü ve Türkiye'yi tehdit eden mektubuyla önlendi. Ancak Türkiye bu tehdit ve saldırılardan ders çıkarmış, Kıbrıs sorununu diplomatik değil, askeri bir öncelik olarak gündemine almıştı. 1967 yılına gelindiğinde sadece Kıbrıs için değil, Yunanistan için de tarihi günler yaşanıyordu. Yunanistan'da askeri darbeyle sağcı bir rejim oluşmuş ve bu rejim Enosis fikrinin uygulanması için düğmeye basmıştı. Ülkeyi yöneten albaylar cuntasına göre Kıbrıs bir elen toprağıydı. Ele geçirmek için her şey yapılmalıydı. Geçitkale ve Boğazköy'de Türklerin yaşadığı bölgeye dönük başlayan saldırı, 25 mücahidin ölümü ve Türk mevzilerinin Rumların ağır silahlı Milli Muhafız Ordusu'nun eline geçmesiyle sonuçlandı. Türk donanmasının Kıbrıs istikametine doğru harekete geçmesiyle çatışmalar yerini barış ortamına bıraktı. Türkiye bir kez daha dişini göstermiş ve saldırıları durdurmuştu. Yapılan anlaşma doğrultusunda Kıbrıs'taki binlerce Yunan askeri ülkelerine geri döndü. Türkiye 1967 sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Kıbrıs'a çıkaracak hazırlıklara hız verdi. Eksik olan paraşüttü. Eksik olan çıkarma gemisiydi. Türkiye kaçınılmaz olana hazırlanmaya başlamıştı.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
1974'te bir kez daha EOKA yüzünü gösterdiğinde, bir kez daha darbeyle Kıbrıs'ta huzur bozulduğunda ve Türklere dönük saldırılar başladığında, bu defa Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs semalarında ve Girne açıklarında gözüktü. Kıbrıs Türk halkı 1974'te Barış adı verilen harekatla Kıbrıs'ta umut dolu yepyeni bir başlangıç yapıyordu. Bu başlangıcı olgunlaştıran 1983 yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanıydı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz.
Türkler yeni devletlerini dünya aleme ilan ettiklerinde meydanlarda ulusal gurur ve coşku vardı.
Sevgili seyirciler, dünün gölgesinde imzalanmak istenen barışa dünün acılarını yaşayanlar şüpheyle yaklaşıyor. Ancak geçmişte Rumların ambargosu altında yaşayan Kıbrıs Türkleri bugün dünyanın ekonomik ve siyasi ambargosu altında bulunuyor. Enflasyon, işsizlik ve en önemlisi göç Kuzey Kıbrıs Türklerini tehdit ediyor. Ve Kuzey Kıbrıs Türklerinin bir bölümü kuşatılmışlık duygusundan kurtuluş reçetesi olarak Annan planını görüyor. Banu Acun Kıbrıs'ın bugününü anlatıyor.
16 Ocak'ta Lefkoşa'da meydanları dolduran on binlerin elinde bu defa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil Avrupa Birliği bayrakları vardı. Mitinge katılanlar eylemlerine Geleceğimizi Kurtarma Operasyonu adını vermişti. Hemen her aileden bir kişinin şehit olduğu bir geçmişin çocukları 40 yıllık liderlerine dinozor diyor, çözümsüzlükle suçluyor ve Kıbrıs'ı açık hava hapishanesine benzetiyordu. Annan planı adada barış için tek umutlarıydı. Artık Kıbrıs Türk toplumunda ulusal heyecan yerini dünyada tanınamamaktan kaynaklanan bir kimlik problemine ve ekonomik sıkıntılara bıraktı. Ağır ekonomik ambargolar altında ezilen halk, Türkiye'nin 1995'te Gümrük Birliği'ne katılmasının ardından ürettiğini Türkiye'ye bile satamaz hale geldi. 7 yıl önce sayısı 200 olan tekstil üreticisi işletmeden sadece 4'ü ayakta kalabildi. Bu yıl Kıbrıs ekonomisinin %4 oranında küçüleceği tahmin ediliyor.
O zaman Tansu Çiller Hanım'ın bizce büyük bir hata yaptı. Belki Türkiye ekonomisine katkısı olabilmiş bu gümrük birliği. Fakat bizim ekonomimize darbesi olmuştur. Ve bildiğiniz gibi hiçbir ürünümüzü yasal olarak satamıyoruz. Sattığımız ürünler de fazla vergili olarak gidiyor. Mesela giysi endüstrimiz bizim burada oldukça iyiydi. O bile %15, %20 gümrükle giriyor alan ülkelere.
Bugün eli kolu bağlanan Kuzey Kıbrıs'ın bir yılda ürettiği milli gelir 1 katrilyon lirayı bile geçmiyor. Enflasyon oranı ise %60'lara dayanıyor. Kıbrıslılar kendi paraları olmadığı için Türk lirasını kullanıyor. Hal böyle olunca Türkiye'nin enflasyonuna kendi enflasyonları da eklendiği için ekonomik kriz daha da ağırlaşıyor. Nüfusunun onda birini adadaki üniversitelerde okuyan gençlerin oluşturduğu Kıbrıs'ta okumak için İngiltere, Amerika, Kanada gibi ülkelere giden gençlerin %90'ı ülkesine geri dönmüyor.
Gelecek ben de istiyorum çünkü ben Kıbrıslıyım. Buraya iş imkanı olmadığından dolayı gelmeyi düşünmedim. Yıllarca okuyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz, burada yapacağınız bir işiniz yok. Bunun olmasını hiç kimse istemez. Benim de adada çok güzel bir barış olmasını, herkese iş imkanı olmasını, refah seviyesinin artırılmasını istiyorum. Herkes bunu istiyor.
Bugün bir başka adada İngiltere'de Kıbrıs Türk toplumunun neredeyse adadaki nüfusu kadar Kıbrıslı Türk yaşıyor. Ülkede yaşayan her 4 kişiden biri işsiz. İş bulacakları yeni işletmeler açılmadığı için göç etmekten başka çareleri de yok. İşte bu yüzden Annan Planı ve Avrupa Birliği üyeliği adada yaşayan gençlerin büyük bir bölümü için çözüm gibi gözüküyor. Türkiye her yıl Kuzey Kıbrıs'a 100 milyon doları hibe olmak üzere 200-250 milyon dolar yardım ediyor. 200 bin nüfuslu ülkede emeklilerle birlikte 57 bin kişi devletten çek alıyor ve bu kişilerin sadece 12 bini fiili olarak çalışıyor. Bu rakamlar Avrupa Birliği standartlarının çok üzerinde ama gitgide hantallaşan devlet kurumlarında artık işsizlerin istihdam edilebileceği kadro dahi bulunmuyor. Kıbrıs'ta yaşanan ekonomik krizin dışında tanınmamak, dünya vatandaşı olamamak Kıbrıslı Türkleri çileden çıkarıyor. Bugün Kıbrıs takımları bırakınız yabancı bir takımı Türkiye'de Uluslararası Spor Federasyonlarına bağlı hiçbir takımla dostluk maçı dahi yapamıyor.
Bu insanlar Türkiye'den de para istemiyorlar. Türkiye'den daha çok para ver talebinde de bulunmuyorlar. Avrupa Birliği'nden de değil. Eurolar aksın buraya demiyorlar. Ne olacağız biz? Türkiye ile ne zaman futbol maçı oynayacağız? Türkiye handbol takımıyla Kıbrıs Türk handbolcuları ne zaman maç yapacak? Bunu soruyor Kıbrıs Türk'ü. Kendi pasaportumla ne zaman seyahat edebileceğim? Bunu soruyor Kıbrıs Türk'ü.
Tüm bu çelişkiler Kıbrıs Türklerinin uluslararası geçerliliği olan bir kimlik istemelerine neden oluyor. Annan Planı ve Avrupa Birliği üyeliği onlara en kestirme çözümmüş gibi görünüyor. Kıbrıslı Türkler fakirleşirken 9251 kilometrekarelik alana sahip Kıbrıs adasında tel örgülerin güneyinde yaşayanlar gitgide zenginleşiyor. Büyüme hızı -0,6 olan Kuzey Kıbrıs'a karşı Rum kesimi her yıl %5 oranında büyüyor. Kuzey Kıbrıs'ta milli gelir 4.978 dolar iken güneyde bu rakam 16.000 dolara ulaşıyor. 2000 yılında Kuzey Kıbrıs'a 347.712'si Türk olmak üzere 432.953 turist geldi. Aynı yıl Güney Kıbrıs'a gelen turist sayısı ise 2.686.000'di. Kıbrıslı Türkler turizmden 198 milyon dolar, Rumlar ise 743 milyon dolar kazandı. Bu sonuç limanlarına gemiler yanaşmayan, havaalanına yabancı uçakların inmediği Kuzey Kıbrıs için normaldi.
Kıbrıs'ta dünyanın her yerinde olan bir gerçeklik ulusal gururun yerine gelecek kaygısını çıkarmıştı. Zira biri yer biri bakar, kıyamet bundan kopardı. Güney'in göz kamaştıran zenginliği Kuzey Kıbrıs'ın umutsuz ve yoksul halkı için geçmişin izlerini silmişti.